Marketçi geldi marketçi. Buyurun gelin çocuklar. Size bakın çikolatalar getirdim. Bakın neler neler var burada. Cips var, çikolata var, jelibon var, şeker var. Gelin buyurun buyurun çocuklar gelin.
Anne anne canım abur cubur çekti.
Abur cubur mu çekti canın? Anneciğim markete mi gideceğiz ya?
Evet.
Ne istiyorsun peki?
Bir lira abur cubur.
Bir sürü abur cubur.
Hı hı.
İyi gel bakalım. Gel.
Yes, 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 yes.
Buyurun buyurun. Aa, bir tane çocuk gelmiş. Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Hulusi ne istiyorsun?
Şunu istiyorum.
Bir tane jelibon.
Bir de bu. Bir de bu.
Kaç tane aldın? Dur yavaş al yavaş.
Bu kadar.
Bakalım getirin sayalım. Paranız var mı peki? Paran var mı çocuk?
Yok.
Aa Hulusi para almayı unuttuk anneciğim ya. Tüh.
Bunlar.
Hayır ver ver ver. Vermeyeceğim, parasız olmaz. Bana para lazım. Getirin hadi para. Koşun. Ya tamam ya ne sinirleniyorsun? Hadi bakalım. Hulusi anneciğim parayı neden unuttuk ya? Neredeydi paramız?
Burada bakalım.
Var mı para ya?
Evet. Evet. Anne 10 lira buldum bir tane.
Bakayım anneciğim. Ay evet 10 liramız vardı. Evet unutmuşum oraya koymuştum. Hadi gel bakalım. Hello burada ne kadar sinirlendi değil mi bize? Geldik yine. Hello Neighbor al sana para getirdik. Gördün mü? İyi hadi alıyorsunuz ne alıyorsanız alın.
Ondan alıyorum. Bunu alıyorum.
Al bakalım Hulusi ne istiyorsun canını al hepsini.
Anne yalamış.
Aa Hello Neighbor o ne öyle? Ya canım çekti ne yapayım? Açtım da koydum. Ya nasıl fark etti Hulusi?
Ya bunu istemiyorum, bunu istiyorum.
Ah seni yaramaz. Yemiş de oraya koymuş gördün mü Hulusi ya? Aa, olmaz böyle ya nasıl marketçisin sen?
Kaç lira tuttu?
Ne kadar tuttu Hello Neighbor? Ya bak bak hepsi çok lezzetli ya. Tamam biz aldık zaten.
Kaç lira?
10 lira verdik evet. Bakalım getir sayarım Hulusi ne kadar tutmuş. Bu 1 lira. Bu da 3 lira. Bu da 1 lira.
Bu da 4 lira. Kaç lira, kaç lira oldu peki? Hepsi toplam. Hadi hesapla bakalım. Oy, dur bakalım biraz kafamı çalıştırayım ya. Aa, bu içeceği kim koymuş buraya? İnanmıyorum. Çok da canım istiyordu ya. Buz gibi. Hadi bakalım. Hulusi Fatma da yok. Ben bunu içip bitireyim onlar gelmeden. Tamam, açalım. Tadı da çok güzelmiş. Şuraya biraz bırakayım. Biraz uzanayım şuraya. Aa, ne kadar çok uyumuşum ya. İçeceğimi içeyim bari. Hii, inanmıyorum. Bu da ne? Kim içti bunu ya? Ya biraz uyuyayım dedim. Bakar mısın, bitirmişler. Kim yaptı bunu? Yoksa Hulusi Fatma mı geldi? Ah sizi yaramazlar. Neredesiniz çocuklar? Bak kapıyı da kaparmışlar. Buradalar galiba. Buradalar herhalde. Çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bakayım elinizde ne var? Ne saklıyorsunuz orada? Aç bakalım Fatma. Hii, İnanmıyorum çocuklar. Sen? Aa. Ya benim içeceğimdi çocuklar o ya. Ah sizi yaramazlar. Bak gizli gizli içeceğimi mi aldınız? Siz ne ara geldiniz ya? Ben hiç duymadım sizi.
Girdik.
İçeceğimi aldınız değil mi? Ah sizi. Ne yapalım o zaman? Bu içeceği içecek misiniz? Ya verin de biraz içeyim ya.
Al hadi al.
Ver hadi.
Veremem.
Ah versene.
Al.
Ver hadi Fatma. Ver Fatma. Hulusi sen ver. Ver Hulusi. Teşekkür ederim. Hulusi verdi. Bak Fatma sen vermedin. Tamam al, şaka yaptım için. Afiyet olsun. Fatma sana da afiyet olsun. Nasıl tadı, güzel mi?